Evet arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Biraz büyüdüm arkadaşlar. Video çekmeye başlayacağım şimdi. Arkadaşlar şimdi bir tane arkadaşım var dedi benim. Tamam mı? O benim takipçimmiş arkadaşlar. Hatta abi Brawl Stars'ta bir sürü takipçim oluyor. Hatta aslında takipçi değil de yani kanala bakmadı daha bakacakmış arkadaşlar. Uzun zamandır video çekmiyordum arkadaşlar. O yüzden böyle daha konuşamıyorum yani. Yani biraz büyümüş olabilirim ya. Aynen. Şimdi arkadaşlar biz Brawl Stars'a girelim. Ben bunu bekle dedim. Arkadaşım da bu videoyu görür yani. Abi arkadaşlar kursta bir tane arkadaşım vardı. Evet. Tamam gel. Gel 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 gel. Arkadaşlar bir de görmediğiniz bir şey var. Şuna baksanıza. Bir dakika. Bakın. Maksimum seviye. Arkadaşlar ben oyunda para yatırmıştım bir kere. Yani şey de aldım abi. Bir sürü şey aldım ben buna ya. Tamam. Bir video dayım. Videodayım kanka. Tamam. Bakalım ne yapacak adam. Haydi bakalım. Tamam diyor. Ve S mi al, bekle bir dakika. Biliyorum kanka. Sevindin yani. VS atalım mı? VS atalım mı? At. Tamam olur diyor ya. Neyse abi. Bir bekle yazalım. VS atalım mı? Atmayalım mı? Abi biraz ses açsam mı ya? Oğlum açayım yani. Abi tabletim hiç kasmıyor bu arada ya. Çok iyi artık. İstediğimiz gibi oynayabiliriz yani. Fark etmez diyorsan atarım. Fark etmez diyor. Bunda oynayamayabilir. Bir dakika bir dakika. Hadi bakalım hazırım. Arkadaşlar acaba şu daha mı güzel oluyor ya? Abi şu mu? Şu mu? Abi şu daha iyi bence. Oğlum bir kere bununla oynasam mı ya? Neyse bununla oynayayım. Kupa mı kasacağız, VS mi atacağız?
O müziği güzel abi. Yeah. Oğlum güzel bu arada müziği ha. Tamam. Fark etmez diyorum. Tamam. Abi kulübe bakalım. Poyraz. Lan bu da mı arkadaşım? Oha. Lan Allah seni. Bekle. Piper vs atarım. O zaman bende harita var. Tamamdır. Uf, hadi bakalım. Kabul ettim karşıyı. Dynamite alıyoruz. Hazırım. Piper al. Ha, tamam. Tamam abi. Aa, hemen hemen Piper Piper. Aha.
You're welcome.
Hazırım. Neyse abi hazırım hadi ya. Saçımı biraz düzelteyim ya. Ha ne yazdım bakalım bir. Hazırım. Neyse hadi. Bekliyorum. Ha sonunda karşım. Oh be oynuyor. <laughs> Abi ben mal gibi haritaya bakmadım cidden. Cidden bakmadım mı lan? Bakmadım mı?
This ain't my first rodeo.
Git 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 git.
I'm sugar and spice.
Ama ben bunda çok kötüyüm ya. Bunda çok kötüyüm. Böyle şeylerde çok kötüyüm ben. Aa! Attım attım. Abi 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 ye bunu ye ye. Yemiyor adam ya. İşte bu. Son anda son anda.
I'm sugar and spice.
Bu kadar proyuz ya arkadaşlar. Biz hop. Allah seni var ya. Allah seni öyle gibi. Oy! Oğlum var ya. Adam artık kafayı yemiştir.
I'm sugar and spice.
Yanma yedi yeme abi. Ne oldu? Abi ben de bu arada 4 yaş büyük adam bu arada. Bir dakika. Hop. Ah. Bekle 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 bekle. Lan adama bak. Adama bak. Vay. O Piper iyi bir karakter ha. Yani.
Mind your manners.
No no no. Hayır. Abi şey kullansaydım keşke ya.
Give me some sugar.
Ultimi.
Stick a fork in me. I'm done.
Gel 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 gel.
Stick a fork in me.
Lan ne oluyor? Lan ne oluyor?
This ain't my first rodeo.
Ortaya koyayım da şöyle. Şuraya koyayım abi ya. Hadi. İşte bu. Yemezler. Yemezler abi ya.
Stick a fork in me.
Gel gel.
I'm done.
Gel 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 gel.
Oh my!
Lan adam bir şey olmadı adama. Adama bir şey olmadı. Lan adamda bir şey yok ya abi. Adamla bak ölmeyeyim şu an. Bak şu an ölemem. Bak şu an gel. Hayır. Hayır istemiyorum. Abi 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 abi. Abi abi abi. Abi. Abi be. Abi be. Sayı. Abi son anda. Helal, iyi oynadım. İyi oynadım. Arkadaşlar bir de kostümüm var bir sürü. Kostüm de aldım abi. Bayağı bir aldım. Arkadaşlar bir de Edgar kostümü almıştım. Onu göstereyim size bir. Edgar en sevdiğim kral olduğu için Edgar. Edgar'ı çok seviyorum abi ya. Edgar. Sağ ol. Tamam. Hadi bakalım. Edgar abi, Edgar olma Edgar diyorum lan. Bekliyoruz. Arkadaşlar bugün ilk videom. Bu haritada Edgar oynanmaz ki. Şöyle. Tamam.
Run away.
How may I help you? Brawn and beauty.
Constructing!
Abi keskin nişancı nerede var?
Who is frightened now?
Free refills on Foot Punch.
Bye-bye. Don't touch my scrap. Beautiful.
Huh.
Be free!
Arkadaşlar baksana abi ya. Abi çok iyi değil mi? Arkadaşlar ben bunu 79 elması aldım ya. Oğlum boşuna mı aldık lan? Oğlum çok iyi bir şey de. Oğlum ben bunu 79 elması vardım bu arada. Neyse. Tamam hazır. Hazır hazır hazır. Anında doldurmam. Benim güçlü. Iskaladığında bir sonraki güçlü atış alanınızı bak. Oo.
Hadi bakalım ne olacak lan? Hadi hadi. Aa, burada Chester var. Gördünüz mü? Görmüşsünüzdür de. Ya senin kostümün yok değil mi? Ay arkadaşlar şey yapmayalım ya.
Let's go explore.
Arkadaşlar buramdaki ne dersiniz? Bu doğal taş arkadaşlar. Ben şaka diyeyim de. Ha. Ay! Bekle bir dakika. Of of, adama bak. Adama bak. Bak sen şuna. Öldürdüm.
Me. Let's see what's buzzing.
Oğlum hiç kimse beni yenemiyor bu oyunda ya. Ama birisi yensin ya. Gelin bari. Yenin birisi.
Think of the ecosystem.
Oo, baksana.
So many specimens to discover.
Peki. Şu altı koyayım abi kendime ya. Aynen. Öldürdü. Şu bitsin.
Mind your own beeswax.
Şu bitsin bir. Allah. Kaç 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 kaç. Güzel güzel güzel. Uy. Bak öldürecek. Bak o beni öldürecek zannediyor ama hiç de öyle olmayacak bence.
Buzz off.
Of ya. Ay. Alkış bana. Ha, alkış bana. Alkış. Alkış bana. Kafayı yiyeceğim.
So many specimens to discover.
Oo! Abi ya tükürüp kaçıyor.
Be cool. Let's see what's buzzing.
Abi ona mı yapıyorsun?
Mind your own beeswax. Think of the ecosystem.
Aa! Kafayı yiyeceğim.
Let's go explore.
Oğlum o şey var ya. Oha ama oha, boşa gitti aksesuarım.
Let's see what's buzzing. Let's see what's buzzing.
Bitti oyun ya.
So many specimens to discover. Call me honey.
Bitti ki. Peki. Bir dakika.
Who is frightened now?
Abi Colt da çok kötüyüm ya. Hadi bakalım. Jolt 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 jolt. Nerede acaba?
Check out my guns! <laughs>
Ay dur dur dur.
Abi Colt çok iyi bir karakter bu arada da ben kötü oynuyorum Colt'la. Eskiden cidden karakterlerin anlamını bilmiyordum. Anlamını. Mesela arkadaşlar ben bir kere sen de gelmişti. <laughs> Ağlıyordum abi.
Too pretty for pain.
Abi aslında sadece benim hesabım çok iyiymiş arkadaşlar.
Time for trouble.
Ben farkında değilmişim buna ya. Cidden bunu farkında.
Way!
Of.
Check out my headshot.
Şaka yapma.
Hey!
Uy. Lan sakin lan bra. Bra oğlum bra lan sakin.
Watch and learn.
Sakin lan sakin. Oğlum yani. Ya bakalım.
This is too easy. Ow!
Ama oğlum azıcık iyilik yaptık. Bak yapma şunu ya. Oğlum yapma şunu. Oğlum yapma şunu lan, sana o kadar iyilik yaptık. Oğlum iyilik yaptık diyorum bak, yanına geldik. Yap yapma.
Prime time, baby.
Oha lan adama bak. Adama bak. Ulan oğlum nasıl kaçmış tam artık oradan? Burayı.
No!
Adam çok iyi oynuyor bu arada da. Abi ben bunda çok kötüyüm.
Brawn and
Benden kötü olanlar da varmış yani. Hadi. Uf.
pretty.
O adam bana çattı bu arada abi.
Brawn and ow!
Ultimin doldu bakalım. Abi tüküreyim ben var ya. Koş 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 koş.
Yeah, I'm too pretty.
Abi ya.
Time for trouble.
Ben şarj kullansam oğlum. Tamam kullan. Hayır.
I love my mommy.
Hayır, son iki mermi değseydi bitti ya.
Here I come.
Oğlum son bir mermi değseydi keşke ya.
No way!
Bir dakika. Abi adam benden büyük bir de ya. Hayır oğlum Edgar'ı seç ya.
Yeah. Oğlum şu yeri çok seviyorum. Ya. Tamam. Hazırım. Böylece kazma. Şu olsun. <clears throat> Hazırım abi ya. Hadi bakalım. Oh. Evet. Şu an chat'e bakalım. Evet güzel. Güzel gidiyor güzel. Ah. Elimden elim acıdı. Ha, elimi çatlattım alt üstü ya.
Let's uncover the mystery. <laughs> Geology rocks!
Ama yapma lan. O bu kanalı da çok iyiymiş. Oğlum bu kanalı da çok iyiymiş. Yapma lan şunu abi. Abi. Uy. Pro diye buna derler işte.
Geology rocks!
Gel bakalım. Bak şimdi arkadaşlar. Hiç bunun farkında mı değilsin lan?
I don't
Allah seni var ya. Allah seni var ya. Uy!
Geology rocks!
Adama bak ya. Abi bu tipi bir attım gitti şu an adam. Adama bak sen akıllı. Ama ben Karıl'da iyiyim abi.
Truly groundbreaking!
Ekran çek, ekran çek, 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 çek. Allah seni.
No, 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 no!
Ah be. Ama bulaşmayalım adama.
I'm detecting seismic activity!
Bekliyorum lan. Hadi gel, hadi gel. Gel, gel.
Eureka!
Gel.
Incorrect! I'm eroding!
Abi ya.
Geology rocks! Yeah!
Abi son anda bak tam yeniyorum derken var ya. Çok kötü şeyler oluyor.
No, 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 no!
Yes! İşte bu.
Geology rocks!
İşte bu. Ah be. Adam gelemedi. Yazıktır adama. Abi adama yazık ya.
Tamam. Tamam, beni dinleyecek yani. Private. Ne diyor lan? Tamam doğru ya. Güzel oyunların yani. So hangi ya? Bir dakika ya. Bir dakika, yanlış yazdım. Lan ben biliyorum lan, biliyorum. Allah'ım. Abi şey yazdım. Abi tamam. Abi biliyorum lan. Yanlışlıkla yazdım onu. Leon.
Let's go!
Efendim Elif anne. Teşekkürler anne. Bir dakika. Ben nasıl açacağım?
İçine koysana anneciğim.
Tamam.
Şuraya koyayım mı?
Tamam.
Dur şuraya bakayım. Kavga etmeyin mi?
Oğlum boş ver, hadi hadi hadi. Hazırım. Oğlum hazır demiyor lan bu adam. Ha Salvi abi sonunda ya. Abi delireceğim. Oo, sen ona kostüm yok mu? <laughs> Tamam gülmüyorum gülmüyorum. Oo, hayır ya. Tamam. Arkadaşlar bir rozet aldım ya. Güzel rozet ama ha. Ay bu görmedim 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 lan.
Tamam mı?
Oy! Abi çok iyi. Tamam anne tamam. Hop dur dur bakalım dur dur. Dur abim ya uğraşıyorum ya. Allah Allah. Şuraya koy şuraya. Abi görmeyeyim ne olacak ya. Kaybettiğimi nerede kaybettiğimi anlarım ben. Yani sıkıntı yok.
What's this? Don't make me get Nita.
Lan Allah seni var ya. Allah seni. Uy! Abi tam 3 tane bak. Birisini kardeşini yaptım. 3 tane. Uy! Abi Leon da mükemmelim ben ya. Sen beni ne zannettin? Leon da abi proyum ben.
Hey, Nita, check me out.
Check me out. Hop dur dur.
Don't make me get Nita.
Hop dur dur. Oğlum.
Sneaky time.
Bu kadar basitti karşım.
Untouchable.
Uy! Abi biraz kolay yaptım yani. Hop! Hop dur bakalım. Seni bulacağım lan. Hayır. Ha kazandık tamam. Gel gel.
Let's go. Sneaky time.
Hadi bakalım. Yani. Helal. Sen de. Sen de. Benim gitmem lazım. Videoyu bitiriyorum. Videoyu bitiriyorum. Videoyu bitiriyorum. Abi suçlu Edgar var ya mükemmel ya. Abi şunu çok seviyorum. Aşkıyım ben onun. Yani aşkı değil de yani. Edgar'ı çok seviyorum oğlum ya. Edgar. Abi Edgar. Abi Edgar manyak vuruyor ya. Bak abi bir adam gelse şöyle. <laughs> Vuruyor bir. Arkadaşlar Reis'in kanalına abone olmayı unutmayın. Oo. Teşekkürler ya. Of. Bay bay. Evet yapıştırırız ya aynen. Bay bay.
Arkadaşlar hepsi ben arkadaşlar videoyu bitiriyorum. Belki bir gün bir daha çekerim arkadaşlar. Ana çıktı. O da çıktı lan. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. 24 dakika çekiyoruz. Yani sizin çok fazla zamanınızı almak da istemiyorum bence ya. Çünkü bence sonuna kadar izlemeyenler var olabilir ama arkadaşlar izleyin, ne olur izleyin yani. İzleyin abi ya, video mantık yani. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.